Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu Nisan gün yeni fotolarını sizler için videomda düzenledim Evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum hoşçakalın